Kocaeli İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü bünyesinde bulunan Gebze Yurt Müdürlüğü, Zekiye Gündoğdu Yurt Müdürlüğü, Kandıra Yurt Müdürlüğü ve Karamürsel Gazanfer Bilge Yurt Müdürlüğü için kapsamlı bir yangın güvenliği düzenlemesine hazırlanıyor. Bu dört yurdun binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine uygun hale getirilmesi amacıyla danışmanlık hizmeti, projelendirme, mevcut durum analizleri, yaklaşık maliyet çalışmaları ve ihaleye esas dokümanların hazırlanması gibi teknik çalışmalar yapılacak. İş kapsamında her bir yurtta yangın güvenliği açısından tüm eksiklikler tespit edilecek. Mimari, inşaat, makine ve elektrik tesisatına ilişkin uygulama projeleri hazırlanacak. Bu proje paketinin ardından binaların yangın yönetmeliğine uygun hale getirilmesi için gerekli uygulama ihalesi yapılabilecek. Söz konusu çalışma için açılacak danışmanlık ve projelendirme ihalesi on dokuz Aralık saat on birde Kocaeli Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nde gerçekleştirilecek. Müdürlük ihale sonucunda dört yurdun daha güvenli hale getirilmesi için önemli bir adım atmayı hedefliyor.